İki cihanda aziz eyle, payidar eyle, bahtiyar eyle. Ya Rabbel Alemin, göçük altında kalan kardeşlerimize nusretinle yardım.
Bizleri Peygamber Efendimizin şefaati uzmasına nail eylesin inşallah. Devletimize, milletimize daim eylesin. Değerli müminler, Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah ellezîne Rabbim inşallah merhum Adnan Keklik kardeşimizi de şehitlerle, salihlerle, sadıklarla Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin, onlarla beraber haşr-ı cem eylesin. Rabbim hüsnü şehadetimizi ve helalliğimizi kabul eylesin. Hasreten merhum Uğur Yıldız kardeşimize de rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin inşallah. Buyurun cenaze namazını kılmaya.
Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya.
Allahu Ekber.
Ya Erhamer Rahimin, irhamna ya Erhamer Rahimin.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ve kâfe ehli iman ve ehli İslam ervahı için hasreten musalladaki merhum Adnan Keklik kardeşimiz ve bütün şehitlerimizin ruhu için, bilhassa Allah rızası için. El Fatiha. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allah
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir, önce sen öğren. Kolay kullanım, sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.